Yakışıklıyım galiba lan. Herkes benden uyumak istiyor. Baksana. Asiktir. Canım benim, gel bakayım buraya. Hoppa. Sen de gel bakayım. Gel. Tamam. Hadi. Merhaba. Şaka şaka. Korktun değil mi? Kork korktun mu?
Ja, okay, läuft.
Sus la bok. Ne diyorsun lan?
Hı?
Ne diyorsun?
Ja.
<laughs> Yavrum benim. Faruk. Ne haber lan? Gençler nasılsınız? İyi misiniz? El ver bakayım. El ver lan.
Na.
Weiß nicht, ne?
Why not lan?
Wie bitte?
Wieso nicht lan?
Nix Land.
Bas lan.
Land was? Er soll weggehen mit der Kamera.
Ağzımı dağıtırım seni burada. Ağzımı dağıtırım senin bak. Tamam mı?
Versteh dich nicht einmal.
Ağzımı dağıtırım senin ha.
Na, geh weg. Ich versteh dich nicht.
Ne lan ne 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 gibi. Tamam mı?
Was denn?
Ne diyorsun lan?
Ich versteh dich nicht.
Tamam street hadi.
Na, weiß nicht.
Street.
Na, sag ihm.
Tamam street.
Na, aber ich versteh dich ja nicht einmal.
Yürü git la. Hadi git.
Hab ich die Ehre, bitte.
Hadi. Yavrum benim.
Servus. Heide. Ja, passt schon.
Adam ol. Canım benim, hadi street. Korktu bak, gördüm ben sizi. Böyle şey yapıyor, böyle sert yapıyor ama sert bile değil ya. Bak. <laughs> Kim lan o? <laughs> Gel gel.
What?
Uş. Sen piç.
I don't understand.
Uş. Sen piç.
Tu fais peur, hein?
Şşş, piç. Eşek. Şşş.
I don't understand you.
Du, du piç. E. Du e. Hä? Hä?
Can you leave?
Psch. Du eşek und du piç. Schau.
Entschuldigung. Äh, ich will Sie nicht stören, okay? Nicht, nicht falsch verstehen, wir sind YouTuber. Wir wollten nur was kurz was fragen, okay? Äh, haben, haben Sie einen Mann? Dass wir nicht mal falsch kommen, rüberkommen?
Ob ich Wasser bitte?
Ein Mann.
Nein, ich bin nicht verheiratet.
Okay. Okay, äh, stellen Sie vor, wir, wir wären zusammen, okay? Oder so einfach. Würden Sie mal mit mir schlafen, so Sex?
Du bist zwar ganz lieb, aber ich bin nur zu beschäftigt mit anderen Dingen für das irgendwie.
Achso. Aber wie alt bist du?
sechzehn.
Okay, sechzehn, Clarissa, schau ich. <laughs>
Ja.
Ben gülüyor mu? <laughs> Siktir. Şey, und ich wollte was fragen, weißt du, ob du, weißt du, mit mir mal schlafen würdest.
Warum nicht, ja?
Hadi.
Sieht gut aus.
Tamam gel. Gel. Hadi gidiyoruz. Hadi. <laughs> Yani verdi yani verecek yani öyle gibi. Tamam gel gel. Lan hadi sana versin ama danke gel komm komm. <laughs> Hadi siktir git şimdi. <laughs> Hadi tamam siktir git. Sadece yakışıklıyım diye güzel ver. Tövbe işte. Hadi devam, devam yapalım belki daha devam buluruz. Hadi gel. Kız. Benimle kız kız bana bak. Benimle yatmak ist. Buraya gel buraya. Buraya gel. Komm da. Film was vom Gesicht. Ay yerim onu ya.
Nein, Rico.
Dur. Rico gel kız buraya. Benimle yap. <laughs> Bu yerim. Benimle yapmak ister misin? Ha, benimle yatar mısın? Cevap yok. <laughs> Cevap yok. <laughs> Ay yerim ben bunu. Rico. Yerim ben bunu ya. Danke burada gel. Ay selamünaleyküm. Hadi selam. Şey tamam. Stell dir vor, würdest du mit mir schlafen?
Nein.
Och, und wenn wir zusammen wären?
Ja.
Ja? Hadi be. Yemin et. Und du?
Äh, keine Angabe. Ich will nicht reden. Ich will nicht.
Ay. Korktun mu?
Egal.
Ama çok tatlısın. You sweet.
Was sagst du?
Are you sweet?
Was?
You sweet.
Ach so, danke.
Ha. Yanında öpebilir miyim?
Ja, okay.
Sen de beni öp. Az! Siktir olmadı. <laughs> Çak çak. Gel. Gel güzelim seni. Görmedim. Çok özür dilerim. Instagram versene. Gel.
Ja, ja.
Evet işte böyle kız tavlanıyor. Çok kolay. Wie heißt du?
Sophie.
Sophie'yi çok güzel tavladım. Sophie çok tatlı. Değil mi? Seni öpemedim ya lan. Sophie.
Tschüss.
Öpüm yine. Oh. Sen de beni öp. Tamam tamam söyle. Tamam buraya öp. Buraya öp. Buraya öp. Buraya öp. Tamam buraya öp. Tamam buraya öp. <laughs> Hadi canım benim. Oh. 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 <laughs> Hadi.
Frage. Würdest du mit mir schlafen? Nicht? Und wenn du mit mir zusammen wär, würdest? Auch nicht? Und du? Auch nicht? Oha, was seid ihr für Weiber? Und du? Oha, tschüss. Peach, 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 Peach.
Ben bu şimdi bu videoyu yaparken yani ne düşündüm biliyor musunuz? Tabii ki hepsi hayır falan derler diye düşündüm. Ama yemin ederim size ben şu an yani bugün ya şoka girdim. Yani kızlar evet dedi. O ilk böyle o sokakta oturan kız sokakta böyle bana dedi ki evet yakışıklısın diye. Tabii ki niye olmasın dedi. Yani sadece yakışıklıyım diye kız benimle yapmak istedi. Düşünebilir misiniz? Yani ne kızlar var. Yani şimdi biz Türk kızlarımıza biraz kızıyorsa böyle trip falan atıyorlar da. Ama siz bence o tripi falan bence öyle kızlar, o Alman kızlardan bence daha iyidir. Yani bizim Türk kızlarımız biraz bambaşka yani. Dediğim gibi. <laughs> Tamam arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ve peace out.
Merhaba arkadaşlar ve sizi çok koca yeni video hoş geldiniz diyorum. Ben ve bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yap? Bugün bak bugün dedim. Aa! <laughs> Bugün şey yapıyoruz. Kızlarla öpüşmeli ceza oyunu yapıyoruz. Ama benim için değil, Sebastian için. Sebastian için şimdi kızlar buluyoruz. Bakalım Sebastian'ı kim öpecek? Hadi bakayım.
Ah, sorry. Nadja?
Was, Sebastian?
Nadja?
Ja.
Was machst du hier? Ich bin gerade beim Video drin.
Ach so, okay.
<laughs> äh, hast du kurz Zeit? Zwei Minuten?
Ja.
Okay, komm mal her. Schau da, ich weiß nicht. Hallo. Ja, das ist Nadja.
Hallo?
Zwei Minuten, ja?
Ja.
Du kennst das Spiel Schere, Stein, Papier, ja?
Ja.
Okay. Dann spielen wir eine Runde. Wenn ich gewinne, wenn ich gewinne, kriege ich einen Kuss wieder.
Okay. Okay.
Okay.
Okay. Schere, Stein, Papier.
Du weißt, was das heißt?
Wow.
Tamam lan.
Okay, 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 okay.
Oha.
<laughs> Otto Spiel.
Ja.
Hast du Zeit?
Äh, ja, warum?
Schau, wir halten schon hinten lang nicht mehr gesehen. Stellst dich, dass wir irgendwie spazieren?
Nein.
Oğlum. Bu nasıl şimdi oldu? Oha. Sebastian. Nereye lan?
Ne oldu?
Nereye?
Was ist los?
Eve mi? Ev?
Ev?
Home?
Home?
Where going?
Spazieren.
İyi tamam hadi gidelim.
<laughs> Fake Taxi. <laughs> Fake Agent. Fake Agent.
Evet şu an Sebastian. Kız şu an burada. Sebastian şu an kızı eve atıyor. Buyurun. Buyurun. Evet Sebastian. Kız da geldi.
Ja. So Jungs. Ich brauche jetzt meine Privatsphäre, ja?
Ne oluyor lan?
Mesut? Halbe? Gibt's mir fünfzehn Minuten, ja?
Tamam.
fünfzehn Minuten.
Piç. <laughs> Kapıyı da kapatmıyor bir de.